Guddan tumse na ho payega guddan guddan.
Telefonda saçma oyunlar oynamayı bırak. Asıl oyun dışarıda oynanıyor. Aa, unutmuşum. O oyunu kazanamazsın. Guddan seni her seferinde yeniyor, öyle değil mi? Kazandığını sandığın anda Guddan seni ters köşeye yatırıyor.
Guddan birkaç tatlı söz söyledi diye yenilgiyi kabul ettiğimi mi sandın? Güzel bir yüzün var ama aklın kıt. Yani güzel görünüyorsun ama ahmaksın. Bu yüzden şimdiye kadar ablanı yenememişsin. Ne kadar üzücü. Hindistan'ın en genç kayınvalidesini nasıl yeneceğimi biliyorum. Bana ders verme. Bunu ben hallederim.
Plan. Planının nasıl da başarısızlığa uğradığını görebiliyorum.
Planımın ne olduğu hakkında hiçbir fikrin yok. Bu küçük hareketler Guddan'ın dikkatini dağıtmak için. Henüz gerçek planımı uygulamadım.
Ne yapacaksın peki?
Ee, kapıyı, kapıyı görüyor musun? Şimdi çık dışarı ve diğer aile üyeleri gibi planımın ne olduğunu öğrenmek için bekle. Hı? Çık dışarı. Defol!
Alişa, ne yapıyorsun sen? Ha?
Niye kandilleri söndürüyorsun?
Bırak şunu lütfen. Benimle gel hadi. Yardımına ihtiyacım var.
Diwali'de kandilleri söndürmektense yakmak daha eğlenceli bir şeydir.
Daha sonra da balonlarla oynarız. Ama şimdi olmaz. Benimle gel hadi.
Görebiliyorum. Her şeyi biliyorum.
Ne demek istiyorsun?
Son zamanlarda bana karşı çok sevecensin.
Bu çok açık zaten. Ben senin annenim.
Annem olmaya çalışma, tamam mı? Şimdilik balonlarla oynuyorum ama ben büyük bir şey planladım.
Nasıl? Ne yapacaksın Alişa?
Aa, bu Diwali. Bir patlama olmadığı sürece bu festivalden zevk almıyorum. Ben farklıyım. Senin aksine havai fişek patlatırım. Yarın Diwali'de büyük bir patlama olacak. İyi düşün. Bunu anlayamayacaksın. Planımı ancak uyguladıktan sonra anlayacaksın.
Alişa küstah bir kız. Guddan. Alişa ne dedi? Seni yine rahatsız mı etti? Bir şey söylediyse ben onunla konuşurum.
Eğer sana bundan bahsedersem hemen olay çıkarırsın. Durum daha da kötüleşir. E, Akşat, o hiçbir şey söylemedi. Neyse sen çocuk değilsin. Bana yardım et hadi.
Önce bana Alişa'nın ne dediğini söyle Guddan. Bak seni rahatsız eden bir şey varsa lütfen benimle paylaş. Biliyorsun benimle konuşabilirsin.
Her şey yolunda diyorum. Buraya gel ve bana yardım et hadi. Alişa'nın Diwali vesilesiyle ne yapacağını merak ediyorum. Bunu öğrenmem gerekecek. Diwali Festivali'nin mutlu bir şekilde sonuçlanmasını sağlayacağım. Söz veriyorum.
Büyük bir şey planladım. Yarın Diwali'de büyük bir patlama olacak. Havai fişek. Yarın Diwali'de büyük bir patlama olacak. Havai fişekleri patlatacağım. Büyük bir şey planladım. Planımı ancak uyguladıktan sonra anlayacaksın.
Diwali başlamak üzere. Alişa Diwali başlar başlamaz büyük bir şey yapacağını söyledi. Yeni nesil için gün saat on ikiye vurduğunda başlar. Onun neyin peşinde olduğunu öğrenmem lazım. Nereye bakacağımı bilmiyorum ki. Aslında neye bakacağımı bile bilmiyorum. Artık hata yapmıyor olabilirim ama kafam kolayca karışıyor. Bence bu işte bir bit yeniği var. Alişa büyük bir şey planlamış olmalı. Tam bir baş belası oldu. Uyumama ya da huzur içinde yaşamama asla izin vermiyor. Tamam. Her yeri araştıracağım. Mutlaka bir ipucu bulurum. Bunu Alişa'ya sormam gerekecek.
İnanılır gibi değil. Şuna bir bak. Küçük gibi uyuyor. Ne güzel. Harika. Beni rahatsız ettikten sonra huzur içinde uyuyor. Uyumaya devam et. Bu baş belasının neyin peşinde olduğunu merak ediyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Evin her köşesini aradım. Ama hiçbir kanıt ya da ipucu bulamadım. Uyumalı mıyım acaba? Hayır hayır. O zaman her şey olabilir. Onu bulmam lazım. Ama en azından biraz kestirebilirim.
Geri çekilin. Ne?
Evde havai fişeği kim patlatıyor?
Geri çekilin.
Ne oluyor öyle?
Hey!
Gel buraya.
Hey!
Gel. Kim fişek patlatıyor?
Alişa ne yapıyorsun?
Alişa ne yapıyorsun? Alişa!
Herkese günaydın. Hepinize mutlu bir Diwali diliyorum.
Alişa aklını mı kaçırdın?
Delirdin mi? Alişa!
Alişa hayır.
Alişan'ı...
Alişa!
Alişa hayır.
Alişa dur!
Sen...
Ne bekliyorsunuz? Ateşi söndürün.
Durga geri çekil. Lütfen geri çekil. Dikkatli ol. Derdin ne senin Alişa? Evi ateşe mi vermek istiyorsun?
Ben sadece...
Ne demek istiyorsun? Guddan orada uyuyordu. Zarar görebilirdi. Alişa burası
Senin hapishanen değil. Burası hapishane hücresi değil, benim evim.
Akşa sakin ol lütfen. Hayır diyorum ki...
Guddan tek kelime etme. Seni dinlemeyeceğim.
Komik olan ne?
Bu bir şaka mı?
Bu bir şakaydı Bay Şef. Gereksiz yere öfkeleniyorsun. Artık yaşlandın. Kendini strese sokma. Bu Diwali. Eğlenmek istemiyorsan tamam ama bırak ben eğleneyim.
Kendi zevkin için Guddan'a zarar vermek üzereydin. Evde yangın başlattın.
Alişa nasıl? Böyle fikirleri nasıl buluyorsun?
Bu benim Diwali kutlama şeklim. Beğenmediysen çek git ama aptalca sorular sorma, tamam mı?
Diwali'yi kutlamak için evde bir yangın başlattın, farkında mısın?
Diwali'yi nasıl kutlayacağımı nereden bileyim? Daha önce kimse bana bundan bahsetmedi. Çocukluğumdan beri istediğimi yaparım. Bu benim buradaki ilk Diwali'm. Bu yüzden herkese büyük bir sürpriz yapmayı düşündüm. Bunu bu yüzden yapmıştım.
Diwali'yi kutlamanın doğru yolu bu değil Alişa. Dinle beni, seni uyarıyorum.
Beni dinle Bay Şef. Sabahın köründe beni azarlama. Diwali'yi aile üyeleriyle nasıl kutlayacağımı bilmiyorum. Bunu bana öğretecek kimsem olmadı çünkü.
Alişa neden sürekli?
Akşat bırak da onunla konuşayım, olur mu?
Devam et.
Bunu neden yapıyorsun Alişa? Biz senin aileniz ve burası da senin evin. Bunu bilmiyor musun? Herkes zarar görebilirdi. Lütfen yapma artık. Durga hamile üstelik. Ya ona bir şey olsaydı? Ya sen yaralansaydın ne olacaktı? Niye harekete geçmeden düşünmüyorsun?
Pekala, bunu tekrar etmeyeceğim. Söz.
Bunu tekrarlamayacaksın. Bir daha olursa eğer...
Sessiz olun! Sessiz olun! Hiçbir şey olmadı. İkiniz tartışıp duruyorsunuz burada. Herkes iyi. Üstelik kimse yaralanmadı. Diwali gibi özel bir günde kavga etmek doğru değil. Neyi bekliyorsunuz? Hadi herkes gidip hazırlansın. Diwali töreni için hazırlık yapın. Herhangi bir kargaşa da istemiyorum.
Gidelim Guddan.
Dur bakalım. Aa, sana bir şey söylemeyi unuttum.
Ne oldu Alişa?
İşte başka bir şey daha planladı.
Bay Şef yaşlanıyor. Ben de unutkan oldum. Ama annen kesinlikle haklı. Diwali'de kavga etmek doğru değil ama eğlenebiliriz, öyle değil mi? Dinleyin sevgili aile üyeleri. Beni bu havai fişeklerini patlatırken gördünüz. Büyük bir şeyin zamanı geldi. Daha büyük bir patlama zamanı düşmanlarım.
Ne diyorsun sen Alişa?
Evet, sana bir şey söyleyeyim. Bir fişek yaktım ve bir yere bıraktım. Bu evde. Tam bu evde.
Ne?
Ah. Evet, yirmi dakika içinde patlayacak.
Ne demek yirmi dakika içinde patlayacak?
Yani yirmi dakika sonra boom.
Delirdin mi sen? Aklını mı kaçırdın? Senin sorunun ne?
Nerede Alişa?
Hazine Avı diye bir oyun duydun mu? Aa, duymuş olamazsın. Çok kibirli ve sıkıcısın. Oyun oynamadığına eminim. Guddan bunu biliyor olmalı. O oyunu bugün oynayacağız. Fişeğin yerini gösteren bazı ipuçları bıraktım. E, eğer fişeğin patlamasını engellerseniz kazanacaksınız. Aksi takdirde zaferim sizi şok edecek.
Evde bir fişek yakmışsın. Nerede olduğunu söyle.
Aa, henüz sözümü bitirmedim. Ben konuştuğumda diğerleri dinlemeli. Babam bile olsa. Sakladığım fişeğe gelince o küçük bir fişek değil. Çok küçük olmasına rağmen Guddan ailenin kayınvalidesi oldu. Benzer şekilde fişek de çok fazla hasara neden olabilir. Senden daha büyük Bay Şef.
Canım, aile üyelerine nasıl böyle bir şey yaparsın?
Hepiniz için ipuçları bıraktım. İpuçlarını bulun, oraya ulaşın ve fişeğin patlamasını engelleyin. Hepiniz benim hayatımın bir parçası olmak istemediniz mi? Öyleyse bu oyunu birlikte oynayalım, tamam mı?
Sinirlenmenin faydası olmayacaktır. Alişa bize hiçbir şey söylemeyecek. Fişeği biz bulmak zorundayız.
Vay canına Guddan. Bay Şef'in arkadaşlığı seni oldukça mantıklı yapmış. Yani zamanınız şimdi başlıyor. Başladı. Hadi.
Bu imkansız.
Ah, Tanrım, Alişa güvenilir biri değil. Fişeği odama saklamış olabilir. Ne yapacağım?
Sadece on sekiz dakika kaldı. Bakalım fişeğin patlamasını engelleyebilecek misin?
Akşat, ben depoyu kontrol edeceğim, sen de başka bir yere bak.
Tamam hadi.
Nerede olabilir?
on beş dakika kaldı. Fişek nerede olabilir?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.